TYT nasıl olsa aşarım. O sorun değil, bana ayak bağı olmaz. Önemli olan bir sonraki günkü AYT. Tam tersini yaparım. Ya AYT'yi önemsiz demiyorum ama dakika bir gol bir TYT'de iş bitmeli. Neden bitmeli? Bak şimdi toplam puanın %40'ını TYT, %60'ını. Ya %40 çok büyük bir oran ya.
İpucunu ver.
Neredeyse 50'ye 50 gibi bir şey.
Evet.
Şimdi bak, yarısı demek ki TYT'den geliyor, yarısı AYT'den. Peki yarısı TYT'den geliyorsa kolaydan geliyor bak TYT. Tamam mı? Öteki de yarısı da zordan geliyor TYT'ye nazaran.
Zordan geliyor.
Şimdi ben şöyle mi düşüneceğim? Ya birinciyi aşarım zaten, sorun değil. Ne kadar alırsam alayım, üstü sizde kalsın. Ben bu sefer oradan alamadığımı zor olandan almaya çalışacağım.
Almaya çalışacağım.
Şimdi bu mantık neden?
Neden? Neden?
Bu akıl kârı mı? Şimdi ben şöyle düşünürüm. Ha, burası kolay mı? Tamam, güzel. Bana altın tepside burada bir mükafat sunuyorlar. Ben tepsiyi de alırım, içindeki mükafatı da alırım.
Altınları da alır.